İyi akşamlar değerli izleyenler. Akşam T V ekranlarından selamlar, sevgiler. Bu akşam yayınımızı İstanbul Atatürk Kültür Merkezi'nden gerçekleştiriyoruz. Geçtiğimiz yıl Aralık ayını kapatırken bir söz vermiştik. Seneye Necip Fazıl ödül töreninde görüşmek üzere demiştik. Bu akşam bu sözümüzü burada yerine getiriyoruz ve Necip Fazıl ödül töreniyle tekrar ekranlarınıza geliyoruz, karşınıza çıkıyoruz. Bu yıl dokuzuncusu düzenleniyor Necip Fazıl ödül töreninin. Cumhuriyet tarihimizin en önemli edebiyatçı ve fikir adamlarından Üstad Şairler Sultanı Necip Fazıl Kısakürek ödül törenindeyiz. Star Gazetesi tarafından düzenleniyor elbette bu tören. Atatürk Kültür Merkezi'nde soluduğumuz havanın tamamen kültür sanat koktuğunu söylemek pek mümkün. Aralık ayına girerken artık havaların soğuduğunu iyiden iyi hissetmeye başladığımız şu dönemde aslında kültür sanat dünyasının o sıcak ışığının içimizi ısıttığını söyleyebiliriz. E, tören öncesinde burada fuaye alanındaki atmosferi sizlere aktarmaya çalışacağız. Jüri heyetimiz var. Onların düşüncelerini, görüşlerini alacağız. Bu ana kadar neler oldu, süreç nasıl işledi ve elbette bu gecenin ödül sahipleri var. Onlar eser, fikir, e, şiir, hikaye sahipleri. Jüri e, heyetimizin ve ödül sahiplerimizin de düşünce ve görüşlerini burada ekran, ekranlarınıza e, getiriyor olacağız. Dilerseniz çok fazla vakit kaybetmeyelim ve eser sahiplerimizin görüşlerini almaya başlayalım. Hemen e, konuğumu takdim edeyim sizlere ve yanıma davet edeyim. İlk Eserler Ödülü, Necip Fazıl İlk Eserler Ödülü sahibi Can Acar bizlerle birlikte. Can Bey merhabalar, hoş geldiniz. Biraz daha sizi şöyle alayım ve hemen e, düşüncelerinizle başlayalım. Necip Fazıl e, Kısakürek e, İlk Eserler Ödülünü aldığınızda ilk olarak ne hissettiniz? Buyurun.
Ee, şöyle, e, sanatsal başarının e, mutluluğu diğer başarı e, türlerindeki gibi kat, katıksız ve coşkulu olmuyor. E, çünkü o sanatsal üretimin e, süreç içerisinde sizde kalan bir tortusu oluyor. E, ama e, tabii ki taltif edilmek güzel. E, kıymetli bir jüri tarafından, içinde önemli şairlerin, önemli öykücülerin, akademisyenlerin olduğu bir jüri tarafından taltif edilmek güzel. E, şiirin dolaşıma girmediği bir kültür ortamında e, şiirin görünür hale gelmesi güzel. O yüzden mutluluk duydum elbette.
Peki Üstad deyince, Necip Fazıl Kısakürek deyince sizde hangi duygular uyanıyor ve elbette Üstad'ın davası hakkında neler söylersiniz?
E, ya şöyle, e, pek çok vasfıyla kurucu bir şahıs. Yani e, bu kurucu vasfı elde etme sürecinde de e, trajik bir yön var. İşte ilk dönem metinlerini biliyoruz, buhranlarını biliyoruz. E, edebiyata katkısı Ahmet Haşim ve Yahya Kemal çizgisinin estetik damarını trajik bir karaktere bürümesi.
E, devam eden süreç içerisinde bu trajik karakter e, milletin trajedisine ortak olma gayretine dönüşüyor ve e, Necip Fazıl'ın e, o yüksek bilinci bir dava bilincine dönüşüyor. E, yani bu davanın toprağında da Türk Edebiyatı'nda ve Türk düşüncesinde çok, çok şey gelişti. E, dolayısıyla o hatırayı yad ediyoruz yani.
Evet.
Öyle diyebilirim.
Şunu da sormak isterim. Şimdi ilk eserler ödülü sahibisiniz. Özellikle genç kuşakları teşvik etmek amacıyla oldukça önem verdiğimiz bir ödül. E Buradan yola çıkarak şunu sormak istiyorum. Şimdi baktığımız zaman gençlerde hala üstadın ruhu tazeliğini koruyor. Özellikle biz bunu geçtiğimiz yıl e, Ayasofya ibadeti açıldığı zaman e, görmüştük. Sosyal medya paylaşımlarından gençlerin Necip Fazıl ruhunu nasıl yaşadığını görmüştük. Bu konu genç kuşakların Necip Fazıl'a olan bakış açısıyla ilgili neler söylersiniz?
Çok güzel. Şimdi e, iki türlü bu ilgi var. Birincisi e, gençlik inanmayı ve kopuşu çok derinden yaşıyor. E, dolayısıyla Necip Fazıl'ın işte dava adamı, Ayasofya ısrarı vesaire gibi hususlardan, o damardan gelip Necip Fazıl'a ilgi duyan e, bir kesim var. Diğer taraftan gençlik e, manevi sarsıntıyı, yani o ergen psikolojisi, ilk gençlik sarsıntıları vesaire, o manevi e, bunalımı da güçlü bir şekilde yaşıyor. E, bir genç, yani her iki durumda da, her iki psikoloji yaşayan genç de Necip Fazıl'da tutunacak bir şey bulabiliyor. E, dolayısıyla kitlesi sürekli geniş kalıyor. Çünkü Necip Fazıl'ın özellikle o ilk dönem metinlerindeki e, sarsıntılı, trajik, e, hafakanlı hal e, gençleri cezbediyor. E, bu yüzden mesela e, romanda bir genç e, direkt Dostoyevski'ye gider. Dostoyevski o Dostoyevski e, metinlerinde devam eder. E, çünkü Dostoyevski'nin acısı, trajedisi gencin gencin o e, yaş grubundaki e, acıyı tesellisiz yaşama, sonuna kadar teskin kabul etmez bir şekilde yaşama e, arzusuna hitap ediyor. Aynı durum Necip Fazıl'da da var. Bir genç e, Necip Fazıl'a giderken e, bu damardan da gidebiliyor. Yani Ayasofya e, vesaire, işte dava, İslami bilinç gibi e, bir damardan Necip Fazıl'a vardığımız gibi buradan da varabiliyoruz. Dolayısıyla e, kapsayıcı bir e, figür haline dönüşüyor.
Çok teşekkür ediyoruz bir kez daha. Tebrik ediyoruz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Evet, ilk eserler ödülü sahibimiz e, Can Acer'e uğurluyoruz. Ben bir sonraki konuğumu bekliyorum artık. Hemen onu da takdim edeyim konuğum bu arada e, buraya gelene kadar. Dokuzuncusu düzenleniyor, düzenleniyor dedik Necip Fazıl ödül törenimizin. Ve Hikaye Roman Ödülü, Necip Fazıl Hikaye Roman Ödülü sahibimiz Ayşegül Genç bizlerle birlikte. Ayşegül Hanım'ı e, buraya doğru davet etmek istiyorum. Merhabalar Ayşegül Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
İlk olarak ödülü aldığınızı duyduğunuzda neler hissettiniz? Necip Fazıl ödülüne layık olmak, hak etmek bu ödülü nasıl bir duygu? Buradan başlayalım.
Ya, çok mutlu oldum tabii ki. Mutluluk verici ve heyecan verici. Ee, ilk önce şunu sordum, yani onun cesaretinden bende var mı? E, çünkü onun en büyük özelliği cesur olmasıydı. Ve e, dönemindeki gençlere en fazla yaptığı aşı aslında cesaret aşısıydı. E, ben de yazılarımla e, cesaret verebiliyor muyum? Hani bu soruyu kendime çok sordum ve e, jüri üyelerinin hani bu yönde e, bir ödüle taltif etmesi e, beni hem onurlandırdı hem gururlandırdı, e, hem de çok mutlu etti diyebilirim.
Evet, peki Necip Fazıl'ın, Üstad'ın edebiyat dünyamıza katkıları hususunda neler söylemek istersiniz? Özellikle şiir dünyası bakımından.
Evet. Yani en başta hani onun e, pek çok kimliği var. Siyasetçi kimliği var, hatip kimliği var, e, aktivist, e, evet aksiyon adamı, konferansları çok ilgi görmüş biri. E, kesinlikle çok yönlü bir insan. Ama yine de Necip Fazıl dediğim zaman ilk aklımıza gelen şiirler oluyor. E, bu da sözün gücünü gösteriyor aslında. Yani ne yaparsak yapalım, hangi e, edebiyatın hangi türünde eser verirsek verelim, e, şiirin o e, insanı sarsan tarafı yine karşımıza çıkıyor ve o şiirle birlikte aslında anıl, anılmasıyla e, şiirin gücünü de e, hepimize kanıtlıyor aslında. E, onun şiirini e, aşmak e, o dönem için e, çok fazla e, sıkıntı olmuş <laughs> belki bazı şairlere. E, ama o bir fenomen aynı zamanda. Hem e, yol açıyor hem açtığı yolda e, yürüyor. E, bu açıdan da e, diğerlerinden farklı bir e, edebi kimliği var.
Evet, peki Necip Fazıl adına ödül verilmesiyle ilgili neler söylersiniz? Üstad'ın ruhu bu şekilde hala canlı bir şekilde yaşatılıyor diyebilir miyiz?
E, kesinlikle diyebiliriz. E, bu çok özel duygular e, barındırıyor. Yani insan e, bu ödülü aldığında o özel duyguları hissediyor zaten. E, bu açıdan edebiyatçıya e, bir e, yön gösterici. Hem işaret ediyor, hem e, yani şimdiye kadar verdiğimiz ödülleri göstererek hem bizi aslında tebrik ederken diğer taraftan da bir başlangıç noktasını işaret ediyor aslında. E, orada çok e, değerli buluyorum bu açıdan. Özellikle ilk e, eserler ödüllerini çok e, önemli buluyorum. Çünkü o gençlerin e, bu kelimelerle yürürken yalnız olmadıklarını fısıldıyor. Ve gençler için de bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Peki en sevdiğiniz dörtlük desem neler söylersiniz?
O kadar çok ki yani özellikle benim nesil, bizim nesil e, ortaokul yıllarından başlayıp e, Sakarya şiirini ezberlemeyen, Yani Çile'den e, mısralar ezberlemeyen yok gibidir. Şu anda e, şaşırırım muhakkak, <laughs> okuyamam belki ama e, Sakarya şiirini ben de ortaokulda on iki on üç yaşlarındayken ezberlediğimi biliyorum.
Şiirlerden bir tanesi muhakkak Sakarya Türküsü.
Evet, çok çok severim.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Ayşegül Hanım. Ee, yeniden tebrik ediyoruz sizi. Başarılarınız daim olsun. Nice ödülleri diyelim. Çok teşekkür ediyoruz. Ayşegül Genç'e e, yerine uğurlarken bir diğer e, konuğumuzu bekliyoruz bir yandan da. E, şöyle söyleyelim, gerçekten e, buradaki ruh e, çok büyük. Gerçekten dokuzuncusu düzenleniyor. Star Gazetesi tarafından e, düzenleniyor. Atatürk Kültür Merkezi'ndeyiz. Fuaye alanındaki atmosferi sizlere yansıtmaya çalışıyoruz. Oldukça güzel bir atmosfer. Kültür sanat e, dünyasından birçok isim burada. Jüri üyelerimize devam edelim e, dilerseniz. Hemen takdim edeyim kendisini ve elbette yanıma da bir yandan davet edeyim. E, jüri üyelerimizden Profesör Doktor Hicabi Kırlangıç hocamız bizlerle birlikte. Hicabi hocamı e, yanıma almak istiyorum. Merhabalar. Profesör Doktor Hicabi Kırlangıç bizimle birlikte. Hicabi hocam, hoş geldiniz ilk olarak.
Merhaba, teşekkür ederim.
Daha önce de jüri e, heyeti kazananları açıkladığı zaman biz bu heyecanı yaşamıştık. Kimler kazanacak, bu sene kim var, e, kim yok diye bir kez daha sizlerle röportaj gerçekleştirmiştik. Şimdi e, ve geldik en coşkulu bölümdeyiz şu an. E, ödüller sahiplerini bulacak. Az sonra tören düzenlenecek. Peki buraya kadar olan süreçte sizler neler yaşadınız? Ödülleri seçerken zorlandınız mı? Bu konuyla ilgili neler söylersiniz?
Tabii dokuzuncu ödül töreni şu anda. Dokuz kez aynı heyecanı yaşıyoruz. Her defasında aynı coşkuyla çalışıyoruz. Tabii ki zorlanıyoruz. Çünkü birbirinden değerli sanat, edebiyat adamlarımız, sanatçılarımız, şairlerimiz, yazarlarımız var. Onların çalışmalarını yıl boyunca takip edip bir karara varmak ve bunu da birlikte değerlendirmek, bir kişinin değerlendirmesi değil sonuçta, birden çok eleştirmenin, yazarın, şairin, akademisyenin çalışmasıyla bu sonuçlara ulaşıyoruz. Tamamen objektif, bağımsız, etki altında kalmadan böyle bir çalışma yapıyoruz. Hem coşkulu hem de zor bir çalışma aslında.
Şimdi şunu da sormak istiyorum. dokuz yıldır düzenleniyor dedik. Artık gelenekselleşmiş bir hal almış durumda Necip Fazıl Ödül Töreni. Peki dokuz yıldır Necip Fazıl ruhu, bu tazeliğini, bu canlılığını ve elbette e, aşağıda fuayele, fuayenin alanı var. Oradan çıktınız, buraya geldiniz. O insanlar arasındaki o coşkuyu da hissetmişsinizdir muhakkak. Necip Fazıl ruhu hala tazeliğini nasıl koruyor dokuz yıldır?
Necip Fazıl yaşayan bir Düşünür, şair aynı zamanda. Pek çok alanda eser olan birisi ama şair olması, e, ön planda olması, onu tercih etmemiz gerekir.
Şairler Sultanı.
E, yaşayan bir şair aslında. Yani e, şiirleriyle yaşıyor, fikirleriyle, kitaplarıyla yaşıyor. E, onun e, oluşturduğu enerji yaşıyor. E, gençliğe verdiği motivasyon yaşıyor. Her nesil onun eserleriyle yeniden e, hayata atılıyor. Bu şekilde bir canlılık var. Buradaki canlılık aslında onun bir iz düşümü. Bu çok doğal bir canlılık. E, biz burada e, bu çalışmayla aslında Necip Fazıl'ı daha da e, okunur bir şair, bir düşünür e, olarak gençler arasında e, yaşatmaya da çalışıyoruz aslında. E, çünkü gençleri e, değerlerimizle buluşturmak e, geleceğimiz açısından önemli. O açıdan e, bu e, çalışmaları biz e, aynı heyecanla sürdürmeliyiz ve geleneksel hale geldiğini düşünüyorum. Çünkü e, belli bir zaman geçti ve e, başarıyla devam ediyor. Bundan sonra da devam edeceğine inanıyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Hicabi Kırlangıç bizlerle birlikteydi. Hicabi hocamızı yerine doğru e, uğurluyoruz. Çok teşekkür ederiz Hicabi hocam. Buyurunuz efendim. E, şöyle Necip Fazıl sadece aslında e, eski kuşaklara değil, genç kuşaklara da hitap ediyor ve dokuz yıldır düzenleniyor bu tören. Hala tazeliğini koruyor. Jüri üyelerimizle ve eser sahiplerimizle elbette röportajlarımıza devam ediyoruz. Ben hemen yeni ismimizi takdim edeyim. Mustafa Özel aslında burada olmasını bekliyorduk. Ama şu an kendisi burada değil. Onun yerine e, Kübra Kuruali Yaşar bizlerle birlikte olacak. Nihayet Dergisi editörü. E, Fikir Araştırma Ödülü sahibiydi Mustafa Özel. Bunu da bir kez daha e, belirtmiş olalım. Buyurun Kübra Hanım, sizi hemen e, böyle almak istiyorum şimdi. E, jüri üyelerimize ve eser e, sahiplerine sorularımı soruyorum. Sizler Mustafa Özel'i temsilen buradasınız. Elbette burada e, görüşlerini dile getirmeniz için sizlere bir şeyler söylemiştir. E, neler aktarmanızı istedi? Buyurun.
Öncelikle sağlık, sağlık problemlerinden ötürü katılamıyor Mustafa hocamız. Sizlere çok selam ve teşekkürlerini iletti. Kendisi biliyorsunuz kendisini romanperver bir iktisatçı olarak tanımlıyor. Biraz bunu açıklamamı istedi aslında. Romanperver iktisatçı, iktisatla romanı, e, siyasetle romanı birleştiren bir şey deniyor hocamız. Bunun adına da roman bilim, roman tarih diyor. Ve bu akşam da Fikir Düşünce Ödülünü Türk Düşünce ve Edebiyat dünyasına böyle bir tema kazandırdığı için alacak zaten. E, Dolayısıyla Mustafa Özel'in e, kitaplarını okuduğumuzda e, eski ve e, hem Türk hem dünya klasiklerinden e, klasiklerinde nelere atıf yaptığını ve o klasiklerin bize aslında neler söylediğini daha iyi anlayabiliyoruz.
Peki, yeni kitaplar yolda mı? Onu da sormak isteriz. Kendisi burada değil ama.
Evet, şu an çalıştığı bazı kitapları var. Bu akşam bizim için ayrıca Nihayet Dergi ailesi adına da çok önemli bir akşam. Çünkü e, iktisat, e, roman diliyle iktisat ve roman diliyle iş hayatı kitapları kitaplaşmadan önce ilk olarak yazıları bizim dergimizde yayımlanmıştı. E, editörü olarak e, arkadaşlarım ve ben e, o yazıları ilk defa biz okumuştuk. Onun için ayrıca heyecanlıyız.
Evet, peki şimdi e, Mustafa Özel burada olsaydı kendisine soracaktık hocamıza ama siz buradasınız. Sizin bu konu hakkında duygu ve düşüncelerinizi almak isteriz. Şimdi Necip Fazıl ruhu hala tazeliğini koruyor. Biraz önce fuaye alanından çıktınız ve buraya geldiniz. Oradaki ortamı, atmosferi gördünüz. E bizler de buraya katılamayan değerli izleyicilerimize e, buranın Atatürk Kültür Merkezi'ndeki atmosferi aktarmaya çalışıyoruz. Böyle bir Necip Fazıl adına böyle bir ödül töreni düzenleniyor e, olmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu çok umut verici bir şey. Ben biraz düşündüm, hani vekaleten ödül alırken bu soruyu da bekliyordum. Necip Fazıl'ın işte kendi hayatımda neye dokunduğunu düşündüğümde şunları hatırladım aslında. beş altı yaşlarında babamın ezberlettiği Sakarya türküsünden birkaç bölümü hani okuma yazma bilmeden okuduğumu, sonra ilkokulda annemin bazı işte sohbet ortamlarında e, yine Sakarya türküsünü özellikle okutulduğunu hatırladım. Ee, Necip Fazıl'ı ortaokul ve lisede anlamaya başlamıştım. İşte yirmi sekiz Şubat sürecine denk gelen bir eğitim hayatım var ve orada e, Necip Fazıl'ın aslında bir dava adamı olduğunu ve bu davanın devreden bir şey olduğunu, bugün de fuayede gördüğümüz her yaştan insan aslında e, bu ödülle birlikte de bizi bir araya getiriyor, kuşakları bir araya getiriyor ve getirmeye devam edecek.
Bizzat aslında hayatınıza dokunmuş, özellikle yirmi sekiz Şubat döneminde o zulmü yaşayanlardan e, biri olmuşsunuz. Peki var mı iki mısra Sakarya türküsünden?
Ee, ya şu an o kadar heyecanlıyım ki.
Evet, çok heyecanlı bir durum gerçekten. Zaten anonsu yaparken şunu demiştim. Çok heyecanlıyız gerçekten. dokuz yıldır düzenlenen bir geleneği yaşatıyoruz ama bizden daha heyecanlı olanlar var. Onlar ödül sahipleri demişti.
Evet, ben bir de vekil olduğum için kat kat heyecanlıyım ama şöyle söyleyeyim, işte buraya gelirken A K M'ye yürürken e, yağmur yağıyordu. Bu yağmur, bu yağmur, işte hep o şiir vardı aklımda. İşte yukarıya çıkarken aynayla karşılaştığımda aynalar, aynalar diye böyle o mısralar geldi aklıma falan. Yani bence ilerleyen dakikalarda da böyle bazı mısralar çağrışacak gibi.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Mustafa Özel'e vekal, vekaleten Kübra Kurali Yaşar bizlerle birlikte. Sizlerinizi, sizleri yerinize uğurluyoruz Kübra Hanım. Çok teşekkür ediyoruz bir kez daha. Efendim Fikir Araştırma Ödülü Necip Fazıl Mustafa e, Özel'e e, gidecek. Ona veka, vekaleten de Kübra Kurali Yaşar bizlerle birlikteydi. Mustafa Özel'in e, dile getireceği şeyler, bazı e, kelimeler vardı. Onları burada bizlere takdim etti. E, diğer konumla devam etmek istiyorum. dokuz yıldır düzenlenen e, bir törenden bahsediyoruz. Artık gelenekselleşen bir törenden bahsediyoruz. Necip Fazıl ruhu tazeliğini hala koruyor diyoruz. Gerçekten de koruyor mu? E, bakalım diğer e, isimlerimiz ne düşünüyor? Saygı Ödülü, Necip Fazıl Saygı Ödülü'nün sahibi bu sene İlhami Atalay ve hemen e, sorumu sormak istiyorum. İlk olarak hoş geldiniz İlhami Hocam. Buyurunuz, böyle geliniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Hemen başlayayım dilerseniz.
Buyurun.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Heyecan büyük tabii. E, coşku da büyük. Biraz önce fuaye alanından geldiniz.
Ha, coşku büyük, güzel ama bende o kadar heyecan yok. Çünkü saygı ödülünü alıyoruz ya.
Peki. Evet.
E, bu ihtiyarlara verildiği için fazla heyecanlı değilim. Gençler, genç olsaydım neyse.
Genç olsaydım daha heyecanlanırdım.
<laughs> Tabii heyecanlı olur.
Peki ama olsun, yine de heyecanımızı, coşkumuzu korumamız gerekiyor.
Ha, evet, bu camiada bir ressama ödül verilmesine şaşırmadım değil. Yani. Ya alışık olamam olmaz.
Hemen şunu sorarak başlamak istiyorum ilk olarak, şimdi sorularımla başlayayım.
Buyur.
dokuz yıldır düzenlenen bir e, tören, Necip Fazıl e, ödül töreni. Her yıl e, Aralık ayının sonunun gelmesi, Aralık ayının gelmesini bekliyoruz. Tören düzenlensin, e, eser sahipleri artık ödüllerine kavuşsun diye Necip Fazıl adına ödül alıyor olmak ve bu tören sizlere ne hissettirdi?
Doğrusunu söylemek gerekirse ben hiç bekle, beklemediğim, benim için sürpriz olan bir ödül. Bu ödülün şahsıma verilmesinden şeref duydum. E, beni buna layık görenler beni tanımadığı halde veya ben onları tanımadığım halde beni, beni layık görmelerine de teşekkür ediyorum. Buradan onları selamlıyorum. E, tabii Necip Fazıl adına bir ödül almak benim için bir şeref meselesi oldu.
Evet, peki e, Üstad'la ilgili hiç beklemiyordum, benim için sürpriz oldu diyorsunuz bu ödül.
Beklemediğim bir şeydi ya. Sürpriz oldu. Tamamen hiç ummadığım bir anda.
Evet, hiç beklemediğiniz bir anda böyle bir ödülle karşı karşıya kaldınız.
Evet.
Peki ödülle ilgili de şöyle duygularınızı sormak isterim. E, Necip Fazıl'dan bahsediyoruz, Üstad'dan bahsediyoruz. E, onun adına düzenlenen hem bu töreni nasıl buluyorsunuz? Sonuçta kültür sanat dünyasının en prestijli, edebiyat dünyasının en prestijli, prestijli ödül törenlerinden bir tanesi.
Evet, gördüğüm kadarıyla muazzam bir şekilde çalışılmış, detaylı çalışılmış, çok yoğun faaliyet var. Muazzam emek sarf edilmiş, öyle gözüküyor.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Varsa eklemek istediklerinizi alalım.
Güzel. Yok, sağ olun.
Tamamdır. Çok heyecanlıyız biliyorsunuz.
<laughs> Heyecanlı falan değilim ama
Ben heyecanlı değilim ama şaşkınım diyorsunuz. Peki.
yani güzel.
Çok teşekkür ederiz İlhami Hocam. Sizleri yerinize doğru uğurluyoruz. Evet, dokuz senedir düzenleniyor Necip Fazıl Ödül Töreni. İlhami Atalay e, saygı ödülüne layık görüldü Necip Fazıl ödüllerinden. E, aslında kendisi çok fazla heyecanlanmamış ama oldukça e, şaşırmış. Hiç beklemediğim bir anda böyle bir e, ödüle ödülle karşılaştım e, dedi kendisi. Röportajlarımıza devam edeceğiz efendim. Hem e, jüri üyelerimizle hem eser sahiplerimizle. Dokuzuncusu düzenleniyor Necip Fazıl Ödül Töreni ve bu töreni elbette düzenleyenler e, Star Gazetesi. dokuz yıldır gelenekselleşen bir ödülden bahsediyoruz. Elbette çok kıymetli konuklarımızın efendim isimlerini e, burada sizlere takdim ediyor olacağız. Şimdi Necip Fazıl e, Şiir Ödülü sahibi Mehmet Can Doğan birazdan e, bizlerle birlikte olacak. İlk sorduğum soruyu ona da elbette soracağım. Necip Fazıl ruhu hala tazeliğini koruyor mu diye. Çok fazla vakit kaybetmeyelim ve e, sevgili Mehmet Can Doğan'ı hemen yanıma doğru e, almak isterim. Necip Fazıl Şiir Ödülünü kazandı Mehmet Can Doğan. Buyurun efendim, hemen sizleri yanıma doğru alayım. Çok fazla vakit e, kaybetmeyelim. İlk olarak hoş geldiniz ve Elbette Necip Fazıl Ödül Töreni'nde şiir ödülüne layık görüldünüz. Peki neler hissediyorsunuz? İlk öğrendiğiniz anda biraz daha şöyle alayım sizi. Ödülü aldığınızı ilk öğrendiğiniz anda neler hissettiniz? Buyurun.
Tabii her ödül insanı biraz şaşırtıyor. <laughs> Daha önce de ödüller, ödüller almış bir insanım ama Necip Fazıl Ödülü için de öyle bir şaşırma ve tabii heyecandan kaynaklanan bir şey de bu. Sonrasında da bir memnuniyet var. Bu tabii ki ödülün gerekçesiyle de ilgili bir sonuç. Çünkü ödülü verenler jüri için bakıldığında jüri de bir bakıma ödülün içinde yer alan, ödülü değerli kılan bir etken. O yüzden hem jüriye duyulan güven hem de jürinin ödül açıklaması beni gayet memnun etti.
Evet, peki devam edelim şimdi. E, şiir ödülüne layık görüldünüz. E, Üstad da artık şairler sultanı diyebiliyoruz. Bunu bilmeyen yoktur elbette. Necip Fazıl'ın şiir dünyasına katkılarıyla ilgili bu hususta neler söylersiniz?
Tabii Necip Fazıl modern Türk şiirinde bir damarın içinde yer alan bir şair. O damarı da belirlerken Türk modernleşmesi ve teklifler açısından da düşünmek lazım. Mehmet Akif ile başlayan bir damarın Cumhuriyet dönemindeki tabii biçimsel olarak da farklılaşarak sürdürücüsü Necip Fazıl ve ondan sonra da yani bunun devamı olarak gelişimini de hazırlaması açısından önemli. Zaten bu damarların niteliği odur. Böyle bir akıntı gibi yeni yeni isimler gele gele kendini belirginleştirir. Necip Fazıl, ardından Sezai Karakoç, ardından Cahit Zarifoğlu gibi bu damarı böyle sıralamak mümkün. Necip Fazıl'ın şiiri için bakıldığında ben üç dönem olarak değerlendiririm Necip Fazıl'ın şiirini. Bir yirmiler dönemi, o dönemi arayışlar diyorum ve bohem bir e, çabada vardır, yaşayış deneyim vardır Necip Fazıl için. otuzlar dönemi yorumlama dönemi diye düşünürüm şiirde. Ağaç dergisi vardır bilindiği gibi. O yorumlama döneminde de artık yirmilerdeki o bireysel yaşantıdan gelen birikimi içselleştirme dönemine girmiştir. kırklı yıllarda ise aksiyon dönemi diyorum Büyük Doğu dergisiyle birlikte ve o aksiyon dönemi de vefatına kadar devam etmiştir Necip Fazıl'ın. Evet.
Peki en sevdiğiniz şiiri desem ne söylersiniz? Birçok kişi seçim yapamadı açıkçası.
Evet. Vallahi ben e, en çok sevdiğim demeyeyim de dilime çokça gelip giden bir şiirini söyleyeyim. Aynalar Yolumu Kesti adlı e, şiiridir. E, o şiirdeki imaj beni çok etkiler çünkü Necip Fazıl bu şiiri ellilerde yazmıştır. Bir de e, kendi şiir e, süreci açısından ilerleyen bir e, dönemde. Aynalar yolumu kesti dendiğinde kişinin yolunu eşkıya keser. Fakat aynada biz kendi görüntümüzü görürüz.
Yani kişinin kendi kendinin eşkıya olduğu gibi bir e, imaj kurulması bu şiiri benim e, zihnimde hep döndürür.
Evet, peki e, bu, bu yılın temasını da açıkçası sormak istiyorum. Hazırlanan tanıtım filmini illaki görmüşsünüzdür. Zafere giden yolda yük, yük kimin omzunda? Bu yılın temasıyla ilgili neler söylemek istersiniz? Sizde neler uyandırdı?
Evet. Şimdi yük kimin omuzunda sorusu, ben e, insanın seçtikleriyle var olduğunu e, düşünürüm ve seçtiklerimizden de sorumlu oluruz. Dolayısıyla yükün seçen herkesin omuzunda olduğunu düşünüyorum. O yüzden de her bir bireyin seçerken seçtiklerinden sorumlu olduğu bilincini de taşıması gerektiğini düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Ee, çok sağ olun. Ee, sizleri yerinize doğru uğurluyoruz. Hemen tekrar hatırlatmış olalım. Ee, Necip Fazıl Şiir Ödülü sahibi Mehmet Can Doğan e, bizlerle birlikteydi. Necip Fazıl ödül töreninde e, aslında devam ediyor bu heyecan. Dokuzuncusu düzenleniyor. Jüri üyelerimizden ve eser sahiplerimizden görüşlerini almaya devam edeceğiz. Ama kısa bir araya gidelim. Aranın ardından kaldığımız yerden Atatürk Kültür Merkezi'ndeki atmosferi sizlere yansıtmaya devam edeceğiz. Şimdilik kısa bir ara.